Ulema sınıfını adam etmek. İhvan denilince genellikle Mısır merkezli Müslüman Kardeşler Teşkilatı akıllara gelir. Oysa Orta Doğu'nun yakın tarihinde bir İhvan daha var ki, Mısır'daki adaşından hem yöntem hem de hedefler açısından oldukça farklı. Önce Suudi Arabistan'ın kuruluş sürecinde kritik bir rol oynayan bu İhvan'ın tarihsel serüvenini hatırlayalım. Ardından günümüze ve geleceğe dair bazı notlar düşelim. Suudi Arabistan'ın kurucu kralı Abdülaziz bin Abdurrahman Ali Suud'un Arap Yarımadası'nda siyasi hakimiyetini pekiştirmekte kullandığı vurucu güç olan İhvan'ın 1902 civarında sahneye çıktığı kabul edilir. Kabilelerin kontrol altına alınabilmesi amacına matuf olarak kurulan İhvan birlikleri, Kral Abdülaziz adına giriştikleri çarpışmaların ardından hızla müstakil bir siyasal odak haline geldi. İhvan'ın bel kemiğini oluşturan Uteybe ve Mutayr kabilelerin liderleri Sultan bin Bacad el-Uteybi ve Faysal bin Sultan ed-Duveyş de kralın otoritesine meydan okuyacak kadar sivrilmişlerdi. Selefi ideolojinin ve dini duyguların kısmen ehlilleştirebildiği İhvan mensupları bilhassa katı ve tavizsiz üsluplarıyla biliniyor. Yaptıkları kanlı baskınlarla Arabistan'ın dört bir yanında korku yaratıyordu. Kral Abdülaziz'in ülkeyi modernleştirme çabaları ve bu çerçevede özellikle İngilizlerle diyaloğa geçmesi İhvan'ın büyük öfkesine neden oldu. 1924'te Hicaz'ın Abdülaziz'in kontrolüne girmesiyle birlikte fiili çatışmaya dönüşen gerilim, İhvan birliklerinin Ürdün ve Kuveyt topraklarına düzenlediği baskınlarla bölgesel bir soruna da dönüştü. İngiliz savaş uçakları bu baskınlar sırasında İhvan birliklerini defalarca bombaladı, binlerce insan hayatını kaybetti. 1926'da İhvan liderleriyle bir araya gelen Kral Abdülaziz, ihtilafları gidermeyi başaramadığı gibi İhvan birlikleri Kuveyt'e bir baskın daha yaptı. İngilizlerin bu defa daha sert müdahalesiyle karşılaşan operasyon, kralın da sabrını taşıran son damla olmuştu. Hızlı bir askeri hazırlıkla Arabistan'daki bütün kabilelerden oluşan kalabalık bir ordu hazırlandı. 29 Mart 1929'da Kral Abdülaziz'in küçük oğlu Prens Faysal'ın komutasındaki birlikler İhvan'ı ağır bir yenilgiye uğrattı. Siyasi gücünün Arap Yarımadası'na yayılmasında büyük bir rol oynayan silahlı yapılanmayı böylece bertaraf eden Kral Abdülaziz, İhvan'ın geri kalan unsurlarını kurulan modern orduya entegre etti. Sıkı bir eğitim programıyla aşırılıkları törpülenen ve rehabilite edilen İhvan, Kraliyet Muhafız Alayı'nın da temelini ve omurgasını oluşturdu.
Bugün birçok kaynakta DAEŞ'in yakın tarihteki ilk örneği olarak anılan İhvan, kabaca Vehhabilik olarak ifade edilen dünya görüşünün en uç formunu teşkil ediyordu. 1932'de Suudi Arabistan Krallığı'nın kuruluşuyla İhvan gözlerden kaybolsa da 1979'daki ünlü Kabe baskınını gerçekleştiren Cüheyman el-Uteybi ve arkadaşları kendilerini yine İhvan'a nispet edecekti. Bu yönüyle İhvan bir zihniyeti temsil ediyordu ve tamamen yok olması da imkansız görünüyordu. İster kabile yapılanmasından, ister eğitim sisteminden kaynaklansın, Suudi Arabistan içinde böyle bir başkaldırı potansiyelinin her zaman olduğu, daha sonra Usama Bin Laden ve çizgisiyle de ortaya çıktı. 11 Eylül saldırılarını gerçekleştirenlerin çoğunun Suudi asıllı olması bu anlamda tesadüf değildi. Suudi Arabistan bu saldırılardaki rolüyle ilgili suçlamalara hala muhatap olmaya devam ediyor. Komşusu Katar'ı terör destekçisi olarak takdim ederek ithamları şimdilik kendisinden savuşturan Suudi Arabistan, çok yakın bir gelecekte kendi ideolojik mayası hakkında da bir seçim yapma noktasına savrulacak. Ülkeden gelen bütün işaretler, babasından sonra tahta geçmeye hazırlanan Prens Muhammed bin Selman'ın Suudi Arabistan'ı katı Vehhabilik rotasından çıkarmaya kararlı olduğunu gösteriyor. Din adamlarının rolünün minimuma indirgendiği, din dilindeki aşırılıkların törpülendiği, dünyaya daha açık, kadınların araba kullanabildiği, geleneklerine bağlı ama geleneklerin prangasından kurtulmuş bir Suudi Arabistan. Suudi tahtının yeni taliplerinin hayali böyle. Suudi Arabistan gibi bir ülkeyi kısa zaman içinde dönüştürmek oldukça güç. Bugün ulema sınıfı büyük ölçüde siyasal iktidara bağlı ve bağımlı hale gelse de ulema kendisine bırakılan alanlarda ciddi nüfus sahibi. Dış politika ve ekonomi gibi sahalarda yöneticilerle ters düşmemeye özen gösteren ulema sınıfı, bunun karşılığında özellikle ülke içindeki manevi otoriteyi tekelinde tutuyor. Suudi Arabistan'ı modernleştirmek, her şeyden önce ulema sınıfının otoritesini ortadan kaldırmaya bağlı. Kitlelerin saygı duyduğu önemli isimlere yönelik aleyhte kampanya mümkün olmadığına göre, ulema sınıfının otoritesinin aşındırılması için bugün kullanılan yöntem medya üzerinden karşı atak başlatmak. El Arabiya, Sky News Arabia ve MBC gibi Körfez'den yayın yapan kanallar, dini konuların sınırsızca tartışmaya açıldığı platformlar. Bu tartışmalar orta vadede ulemanın otoritesinin zayıflamasına yol açacak. Yayınlardaki üslup bu amacı da açıkça gösteriyor zaten. Arap dünyasında ulemanın dini otoritesinin buharlaştığı bir örnek ülke var. Mısır. Körfez'in de bu anlamda hızla Mısırlaştırılmasına yönelik bir proje üretiliyor. Yusuf el-Kardavi'nin terör listesine konulmasına bu açıdan bakmakta da yarar var. Konu oldukça uzun ve önemli. Önümüzdeki yazıda somut örnekler üzerinden devam edelim.